Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dondurma videosu çekeceğiz ki şimdi dondurmaları hazırladı yabancı marka.
Deniyoruz. Yabancı marka. Bu örümcek adam.
Şimdi önce ben şimdi ben tabağımı böyle tak.
Bu kalpli. Bu Maraş usulü.
Ben ben
Bunlar da biri Antep fıstıklı Magnum.
Antep
Biri çilekli Magnum. Bu da Twister. Bu da
bu çilekli mi attım? Evet, şuradan göstereyim.
valla ısır bakalım hangisi güzel. Hangilerini beğeneceksin Elif? O çilekli Magnum. Yabancı marka arkadaşlar.
İlk defa çıkmış ama güzel.
Evet şöyle hatta yediğin
Ben bunu mükemmel beğendim. Magnum herhalde bu da. Şimdi bunu tadına bakacağım, bu güzel.
şöyle fiyatını şey yapalım. Şöyle çilekli deniyoruz. Yabancı marka. Şimdi Twister'ı deniyoruz.
Bunu dedim de şimdi çıktı.
Twister'ımızı deniyoruz. Kalpli'yi deneyelim mi bir de?
Bu da yani ha, bu da yani idare eder.
Kalpli. İdare eder mi?
Eder bu.
Kalpli'yi dene.
İçeride.
Oh.
Bu harita. Yani bir de bunu önce tasarımlar.
Örümcek adamlı.
Önce siyah da var.
Kakaolu diye geçiyordu zaten.
Beyazı takıyor.
Şunu da dene. Ben şunu bir de Maraş usulünü me- merak ediyorum tadını.
Bunu her, her zaman yiyorsunuz. Ben bunları beğendim. Aa, bunu ısınmadım değil mi?
Evet, ısırmamışsın. O neliymiş? Antep fıstıklı dondurma.
Hmm.
Nasıl?
Bunu yedim, ısınmamı gerekiyor.
O neliymiş? O da kakaolu. Genelde hepsi kakaolu çıktı.
Ben
Çilekli.
sonra bundan.
Şimdi Maraşlı'yı da dene. Ondan sonra fikirlerini alalım Elif. Hangi dondurma daha güzel?
Araştırdım, araştırdım.
Böyle o da Maraş usulüymüş. Şöyle. Biz bunları yabancı bir market marketten aldık. Normal bizim bakkallarda.
Tereyağını çıkartıyorum. Tereyağını söylüyorum. Hepsi güzel.
Hepsini beğendin mi Elif bunların? Güzel mi? Ha bizim normalde yediğin dondurmalardan farklı mı biraz yoksa aynı mı?
Ben en çok şunu beğendim. Yedim dondurmalardan farklı.
Hangisi daha farklı? Hani bakkaldan aldığımız normal bizim bildiğimiz on beş senedir alışveriş yaptığım bakkaldan aldığım dondurmalarla bunların arasında fark var mı?
Bu ikisi, bunun ikisi.
Bunlar Magnum diye. Fiyatı ucuz arkadaşlar.
Bunlar ben, bu, bunlar ben, bunlar biraz değişik.
Yabancı market olduğu için ucuz.
Bunlar, bunlar, bunlar da değişik.
Antep fıstıklı. Çilekli.
Bunlar da değişik.
Ama en çok bunlar da değişik.
Onlar da çilekli. Elif çilekli dondurmayı çok seviyor. Üç tane çilekli dondurma almışız.
Ben şunları
Bu da çilekli. Üç, iki tane kakaolu, bir tane Antep, bir de sade almışız.
limon.
Elif bir onu bir onu artık hastanelik olmuyor da. Nasıl? Hangisini beğendin? Elif'e kalsa hepsini beğendim diyor.
Bunlar bak. Termometre bu.
Peki Elif,
Bak bunlar bu, bu, bu.
biz o markete bir daha uğrayalım mı?
Bir de bu.
Yabancı abur cuburlardan başka ürüne deneyelim mi? Denemek istersek ya arkadaşların ne yapması gerekiyor? Eğer bu videonun devamını için abone olmayı.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Na, o ne, o ne demek?
Yani zil.
Zil. Zil yok ki. Bizimkinde bildirim yok ki çocuk olduğu için. O kutuyu yalıyor vallahi Elif.
Çınar dışı tarla.
Tamam o zaman videonun devamı için başka abur cuburları deneyeceğiz. Bu sefer cipsleri, çikolatalı deneyeceğiz. Bu dondurmaları denedik.
Ve,
Eğer devamını istiyorsanız videonun e, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam için Elif dondurmaları yiyor.
ve ben bunu yiyeceğim şimdi rap.
Hatta abisi de aldı buradan bir dondurma yuttu. A- arkadaşlar dondurmalar gidiyor. Dondurmalar gidiyor. <laughs> Elif.
Şuradan şuradan da.
Hadi görüşürüz, bay bay yap arkadaşlara.
Oha.